Evet, öncelikli olarak Hatay'ımız için e, sevinçli, gururlu, mutlu bir akşam. E, öncelikle tabii altı Şubat'ta e, Hatay'ımız tarihin en büyük afetiyle karşı karşıya kaldı. Bu afette hayatını kaybeden sporcularımıza, e, Hataylı canlarımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Ama çok şükür zorlu bir sezon geçti. Tabii bu e, sezonda biz maçlarımızı burada e, oynadık. Yer yer işte deplasmanlara gitti takımımız. Ama e, şükür e, Süper Lig'de kalmayı başarabildik. Başardık. Ben e, bu noktada başta yönetim olmak üzere teknik direktörlerimiz Volkan Bey dahil, şimdiki teknik direktörümüze, tüm futbolcularımıza canı gönülden teşekkür ediyorum. Onları kutluyorum. İnşallah önümüzdeki sezon Hatayspor'umuz daha iyi olacak. Onun için hep beraber tüm Hataylılar olarak e, resmisiyle, vatandaşıyla hepimiz bunun için gayret edeceğiz, destek vereceğiz. Ben tekraren Hatayspor'umuzu kutluyorum. Ee, güzel bir akşam yaşattılar. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Sayın Valim, sizden transfer bekliyoruz. Lütfen.
İnşallah bakalım.
Rabbim eksik etmesin valim.
Biz elimizden geldiği kadar destek olmaya gayret edeceğiz.
Bak, hepimiz spor olarak başkan kutluyorum seni.
altı Şubat asrın felaketiydi. Hakikaten acımız büyüktü. Hatay olarak iyi günlere, güzel günlere ihtiyacımız vardı. Bugün bize bunu Hatayspor yaşattı. Ben tüm futbolcularımızı tebrik ediyorum. Taraftarlarımızı kutluyorum. Hatay halkının bugün bayramı, hayırlı uğurlu olsun. İnşallah bir şehrimizi ayağa kaldıracağız, yapacağız. Spor kulübümüz de bizim motivasyonumuz olacak, birliğimiz olacak, beraberliğimiz olacak, kardeşliğimiz olacak. Ben hakikaten altı Şubat'tan bugüne kadar bir buçuk yıldır bu takım e, ciddi sıkıntılar çekti. Kendi şehrinde futbolunu oynayamadı. Mersin'e geldi. Sizler büyük cefa çektiniz. Geldiniz buralarda destek verdiniz. Allah razı olsun. Bakanlığımız destek verdi. Allah razı olsun. Ama en önemlisi Hatay kazandı, birlik kazandı, beraberlik kazandı. Şimdi inşallah, şimdi inşallah bu takımı daha kurumsal bir hale getireceğiz. Borçsuz, harçsız, ligde sürekli kalan ve başarılar elde eden bir takım haline inşallah getireceğiz. Bunun için her türlü çalışmayı yapacağız. Ben hakikaten o depremden sonra takımın başında olan başta Volkan Hoca'ya çok teşekkür ediyorum. Volkan Hoca büyük, büyük hakikaten burada destek verdi takıma. Ailesini bıraktı, geldi çalıştı. Onun yerine gelen Ergün hocamıza da ben Özkan hocamıza da çok teşekkür ediyorum. Hiç mağlubiyeti yok. Az önce söyledi. Ben dedi gece bir buçukta arandım. Hiç para istemeden geldim. Hatay'ın yanında oldum. Hatayspor için para almadan ne gerekiyorsa gayret gösterdim, mücadele ettim dedi. Onun da emeğini Hatay hiçbir zaman için unutmayacak.
Yönetim elinden geleni yaptı arkadaşlar. Mücadele etti. Sahip çıktı. Ben hepsine teşekkür ediyorum. Yarın abi, yarın abi. Arkadaşlar Vali Bey'i bekletmeyin. Ben